Yanmaya dönmüş.
Dibine tutmuş biraz. Bu kadar olabilir.
<laughs> Böyle mi olması gerekiyor? Bismillah. Huu.
Zaten böyle olması gerekiyor.
<laughs> Yanmış galiba. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Mustafa bir şey beceremedi. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün birlikte sushi yapacağız.
Evet, çok heyecanlıyız. <laughs>
<laughs> İlk defa yapacağız çünkü. Normalde ben sushi'yi daha önce deneyimlemiştik ama ben çok beğenmemiştim. Mustafa sevdi.
Aynen, ben beğenmiştim ve gerçekten yapılışını hani denemek istiyordum nasıl yapıldığını. Böyle malzemelerini aldık, deneyeceğiz. Açıkçası heyecanlıyım biraz da. Yapabileceğimize inanıyorum ama sonunda nasıl bir sonuç çıkacak bilmiyorum. Bir tane ben yapayım, bir tane Melisa yapsın. Hangisi daha güzel olacak öyle düşündük.
Aynen ama aynı tarz değil.
Bir tane rule ben yapacağım.
Bir tane farklı olabilir.
Aynen. İkimiz de farklı yapacağız. Bir tanesini Melisa yapar, bir tanesini ben yaparım. Hangisi daha güzel olursa artık kendimiz tadacağız.
Evet. Siz oylarsınız.
Siz görüntüsünü oylarsınız artık tadamayacağınız için.
<laughs> Aynen. O zaman geçiyoruz.
Hemen geçelim. Malzemeleri gösterelim. Ondan sonra da hemen yapmaya geçeceğiz.
Arkadaşlar biz bu seti Trendyol'dan aldık. İsterseniz siz de yapmak isterseniz yani aşağıya link bırakacağız. Oradan bakabilirsiniz. Bu soya sosumuz. Bu pirincin sirkesi, pirinç sirkesi diye geçiyor. Bu yosunumuz, sushi pirincimiz, salatalık, avokado, yengecimiz. Bu da sushi matımız. Bunlar da yiyeceğimiz çubuklar.
Çubukları kullanabilecek misin peki?
Ben çok öncekinde de zaten yiyememiştim. Ama sen yedin. Bakalım bu sefer belki yiyeceğime inanıyorum. Gösterirsin bana.
<laughs> Aynen, sıkıntı yok.
<laughs>
Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak.
Bakalım. Sushi yapımına geçmeden önce önlüklerimizi takalım. Şimdi pirincimizle başlayalım o zaman.
Pirinci bu arada bayağı yıkamamız gerekiyormuş.
Evet.
Yani 3-4 kere falan yıkıyorlar.
Nişastası gidecek.
Nişastası gitmesi lazım.
Bardak mı yapıyoruz?
Evet, 2 bardak.
Bu pirinç harbiden değişik bir pirince benziyor.
Aynen, bu arada bunun tadı bayağı farklıymış normal pirince göre. Öyle diyorlar da tabii bakacağız.
Şimdi beyazlığı gidene kadar yıkayacağız. Şimdi pirincimiz durulaştı gördüğünüz üzere. Şimdi bunu süzelim. Sonra tencereye alalım. Şimdi tenceremize pirincimizi boşaltıyoruz. 2 bardak pirinç koyduk. 2 bardak da su koyuyormuşuz. Normal ölçülerden farklı. Biraz daha şey olması gerekiyor sanırım. Lapa.
Yapışkan yapışkan olacak böyle yani.
Tam 2 bardaktan az koydum sanırım. Biraz daha şöyle koyayım. Tamam. Şimdi bunu 20 dakika pişiriyoruz. Değil mi?
Haşlıyoruz aynen.
20 dakika boyunca haşlanacak. Kapatıyoruz da.
Bu arada bize böyle bir kağıt gönderdiler sushi setiyle beraber. Bu kağıttan bakarak da yapabiliyorsunuz. Her şeyi çok net şekilde anlatmışlar ölçüleriyle beraber. Dediğimiz gibi o seti alırsanız buradaki kağıttan bakarak yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için sushi hazırlama rehberi diyor. Pirincimizi yıkadık, tencereye koyduk. Şimdi sirkeyi yapacağız.
Sırada.
Ama sirkeyi de tabii kaynadıktan sonra yapacağız.
Aynen. Bence salatalık ve avokadoları yapalım.
O yüzden biz aynen salatalık ve avokadoları yapalım. Hatta yengeci de. Gerçi yengeci kesmeyeceğimiz için çok önemli değil.
Ben bunları yıkayayım.
Onları yapalım. Bu arada dediğim gibi bir tanesini ben yapacağım, bir tanesini Melisa yapacak. Bakalım hangimizinki güzel olacak. Ben çok iddialıyım bu arada bu konuda.
Al bakalım.
Ben mi keseyim?
İddialısın. Al bakalım. Yo, ikimiz de kesebiliriz.
Ha, doğru söylüyorsun. Evet.
Al bakalım bıçağını.
Benim kendi bıçağım.
<laughs>
Bu arada avokado ilk defa kesiyor olabilirim.
Hangisini alsam şunu.
Daha önce kesmedim.
Yani ilk defa avokado görüyoruz arkadaşlar.
Evet, aynen. Bu arada avokado ben daha önce yemedim.
<laughs>
Nasıl bir şey olduğunu biliyordum ama daha önce yemedim. Videolardan gördüğüm kadarıyla da böyle çıkartıyorlar. Deneyeceğim.
Biz şey için dakika tutmadık. Saat kaç şu an? Bir şey olur mu? Bence tutmamız lazım. Beni dinliyor musun?
<laughs> Şu an çok odaklandım.
<laughs>
İşime odaklandım şu anda. İçini çıkardım ama çok başarılı olamadım. <laughs> İlk defa yaptığım için. Biraz kaldı ama şöyle ziyan olmasın diye şunları çıkarttım. Bu da böyle çıkmış hali. Bunu da Melisa yapacak birazdan. İnce ince kesmemizi söylüyordu bu arada izlediğimiz <laughs> videoda.
Hı.
Nasıl kesebilirim? Şöyle keseyim bence.
Sonra onları daha da incelteceğiz.
Daha inceltmeye gerek var mı ya?
Tabii canım. Bakayım bir.
Bence şöyle şöyle koyarız işte. Ben çok inceltmeye gerek yok.
Biraz daha şöyle incelterek yapıyorlar ama.
Bu benim sushi'm. Sen kendininkini öyle yap.
Peki. Ok.
Neyse. Şunu ben bir şuradan alayım. Benim bunlar şöyle dursun. Salatalığın içini de çıkarmamız gerekiyor bu arada çekirdeklerini. Nasıl çıkartıyorlar ya bunu?
Kaşıkla çıkaracaksın işte direkt.
Hı, bence oldu.
Aynen. Başarılısın.
Elime yakışıyor böyle şeyler ya.
Allah Allah. Şimdi ince ince, julienne julienne doğruyoruz.
Şöyle değil mi?
Evet. Sanırım julienne de ismi. Evet, tebrik.
Ben bunları bir kaba almak istiyorum.
Bakayım inceliğine. Görüyorsunuz. Böyle.
Yani tabağımı alayım da Melisa çalmasın.
Ay ben seninkilerini çalıp ne yapacağım de?
<laughs>
Benimkiler daha güzel olacak. Gör şimdi.
Oğlum avokadonun hissiyatı çok kötü ya. Çok kaygan, tutulmuyor, bir şey yapılmıyor.
Nerede kız kaşık?
Benim yaptıklarımı görüyorsunuz. Çok kaliteli, çok güzel. Bakalım şimdi Melisa nasıl yapacak.
Görelim bakalım. Şimdi avokadomuzu çıkarıyoruz. Oo, bu nasıl bir şeymiş? <laughs> Bayağı kaygan. Ama ben bunu nasıl çıkaracağım? Hiç bilemedim.
İçine sok direkt. Yaparsın ya. Sen çok güzel yemekler yapabilen bir insansın.
<laughs> Tamam, çıktı. Ama şurası koptu.
Birazcık yarısı içinde kaldı gibi geldi bana ama hadi neyse.
Ona yapacak bir şeyim yok. Evet. Yapacak bir şeyim yok. Seninki de kaldı içinde. Bayağı yumuşakmış. Şimdi şunu da çıkartayım. Salatalığı da çıkartayım. Ondan sonra doğrayayım. Şimdi sıra salatalıkta arkadaşlar. Salatamızı çıkarıyoruz. <laughs> Çıkaramıyoruz ya da.
Şöyle çıkarayım.
Sen bir heyecanlandın herhalde kamerayı açınca.
Evet.
Normalde böyle bir heyecan yoktu.
Heyecanlandım biliyorsun. Biri beni izlerken yapamıyorum.
Yani çekirdekleri neden çıkardığınızı ben anlayamadım hala.
Bilmiyorum, sushi'de çekirdek olmuyormuş.
Yani ben de öyle izledim ama yani saçma geldi birazcık.
Bana da saçma geldi. Yazık, günah. <laughs> Çekirdekleri çıkardık şu anda. Evet. İlk önce avokadolarımızı ince ince doğrayalım. Evet. Bakınız. İncecik, incecik salatalarımız. Evet. Şimdi benimkiler de tabağa girsinler. Tahtalarımızı alalım bence. Yıkayalım. Tabaklarda kalsın sadece, olur mu?
Hı hı.
Buraları ıslatmışsın. Ay koç ay. Şimdi sirkeyi yapacağız. Sirkenin içine ne katıyordu?
Kağıtta yazıyor. Kağıda bakalım.
Bak bakalım.
1/3 su bardağı pirinç sirkesinin içerisine 2 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz. Yapma yapma.
Aa, koklamak ister misin? Kokla kokla.
<clears throat>
<laughs> Normal sirkeler gibi değil. Değişik bir kokusu var. Sonra yeterli mi 3'te 1'i?
3'te 1'i yeterli, çok oldu.
Senin dur demeni beklemiştim. <laughs> İyi mi?
Biraz çok gibi.
Fazla işte. Ne yapacağız şimdi buna?
Bir şey olmaz ya.
Sonra
Bizim sushi'miz böyle. Sonra 2 yemek kaşığı şeker. 1 çay kaşığı tuz.
bir çay kaşığı tuz. Bana yemek kaşığı verir misin?
Şu
2 yemek kaşığı şeker koyuyoruz. Sirkeyi gerçekten senin dur demeni beklemiştim. Umarım fazla gelmez.
ama çok önemli değil.
Tuz koydum ben. Şimdi karıştırıyoruz. Bence pirincimiz artık oldu. Saatimiz de doldu. Saatim de yok ki. <laughs> Bakıyorum. Bakalım mı? Evet, pirincimiz pişti. 20 dakikada oldu. Şimdi altını kapatıyoruz. Ve 10 dakika bekliyor mu? Bir şey oluyordu.
Dinlendireceğiz.
Nerede dinlendireceğiz? Dökeyim mi buna?
Bir bakalım kağıtta ne yazıyordu?
Oo, bunun yanmaya dönmüş.
Dibine tutmuş biraz, bu kadar olabilir.
<laughs> Böyle mi olması gerekiyor?
Bilmiyorum. Bence biz kısık ateşte yapmamız gerekiyor. Birazcık bakacağız.
Kısık ateşti zaten. <laughs>
İnşallah yapmamıştır.
Her şey senin suçun. Ama çok sıcak.
Yok, bir şey olmaz ya.
Döküyorum arkadaşlar. Allah. Bismillah. Huu.
Zaten böyle olması gerekiyor.
<laughs> Yanmış galiba. <laughs> Görüyorsunuz. <laughs>
Biz video çekiyoruz diye sanırım fazla tuttuk ocakta.
Hayır, 20 dakikaydı tam.
Ama karıştırma. Karıştırma. Üstüne alalım.
Neyse, 10 dakika dinlenmeye bırakacakmışız. Biraz balkona koyup soğumasını bekleyelim bence.
Aynen. Birazcık kızaranları <laughs> bence almayız. Sadece şeyini kullanalım.
Oo, nasıl bir şey biliyor musun bu şu an? Felaket.
Yani biraz dinlensin, ondan sonra devam edeceğiz.
Okey. Şimdi yanan yerleri biz aldık arkadaşlar. Şöyle bir kıvam oldu. Şimdi üzerine sirkeyi döküyoruz. Allah, çok heyecanlı.
Şimdi ne yapıyorum?
Tamam. Şimdi hafifçe karıştırıyoruz.
Elimi suya bandırıyorum ki yapış yapış olmasın diye. Uf, çok sıcak. Çok kokuyor sirke.
Tamam, çok karıştırma yeter. Ben de çok biliyormuş gibi şunu yap bunu yap diyorum.
Kuru yerler var.
<laughs>
Harbiden ya. Çok bilmiş.
İlk olarak ben yapıyorum.
Evet.
Yengecimiz. Yengeci açalım ilk önce. İki tane koymamız yeterli diye düşünüyorum. Allah, çok kötü kokuyor.
Bir koku geldi. Doğru mu duyuyorum?
Yengeçleri açtım ama gerçekten bayağı kötü kokuyor. Hatta bundan önce böyle bir tane yosun almam gerekiyor.
Onlar benim salatalıklarım. Lütfen tabağıma koyma.
Of, bu da çok pis kokuyor. Bu arada bunun bir tırtıklı yüzeyi varmış. Bir de düz yüzeyi.
Bu.
Bu düz yüzeyi.
Hı hı.
Ben bunu buraya koydum.
Ama sen pirinci dışarıda olanı yapacaksın.
Tamam, o da öyle. Ona da bakmıştım. O da aynı. İlk önce elimi suya bandırıyorum.
Ben burnumu takacağım bence.
Ondan sonra birazcık pirinç alıyorum. Bayağı azalmışım.
Oo Mustafa Bey. Neler yapıyorsunuz böyle? Elleriniz de pek hamarat.
Bu değil de pirinçle çok güzel uyuyacakmış gibi geliyor şu anda.
Biraz arada bir suya değdir elini.
Dediğim doğru çünkü gerçekten yapış yapış elim şu anda.
Öyle olduğunu söylemişlerdi. Ay, alamadım da. Neyse ben karışmıyorum. İlk defa sushi yapıyoruz.
Şimdi bu
Ay çok heyecanlı.
arada bunu ters çevirmesi dert. Ters çevirmem gerekiyor şu anda.
Niye içine şeyleri koyduktan sonra?
Onları diğer tarafına yapacağım ya.
Aa,
Ve bu yırtılıyor gibi geliyor bana şu anda.
İki tarafına da yapacaksın değil mi?
Neyse, ben bunu çevirirsem bu arada dökülecek gibi geliyor bana.
Gel bakalım. Hadi.
Bu olacak gibi durmuyor.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Mustafa bir şey beceremedi.
Bence bir şey diyeyim mi? Bunun soğuması gerekiyordu. Biz soğumasını beklemedik.
Neyi?
Pirincin.
Hayır, kısa bir süre bekleyin diyor.
Neyse, hayırlısı, dur bakalım.
Ay, benim ellerim de gitti neyse.
Şimdi bunu buraya koyuyoruz. İki tane yengeci.
Onlar benim.
Tamam, pardon.
Lütfen.
İki tane avokado koyuyoruz.
Evet.
Bu arada bana zor olanı yaptırdın, o yüzden olmadı. Kabul etmiyorum.
Bana ne? Bence bizim pirinçlerimizde sıkıntı vardı.
Şunu. Vallahi ben neyle sıkıntı olduğunu anlamadım ama bu çok olacakmış gibi durmuyor. Çünkü yapışmadı yani yosuna. Neyse, dur bakalım. Hayırlısı. Şöyle yaptık. Bunu bir kere katladım. Doğru mu?
Wow. Evet. Evet bak yapışmış işte. Biraz daha fazla pirinç koymamız lazımdı bence.
Pirinçlerin hepsi dağıldı, görmüyor musun eline? Bence çok koyduğumuz için oldu.
Ellerim arkadaşlar. <laughs>
Bu arada <laughs> sushi yapmayı ben bize söylesin neyi yanlış yapıyoruz bilmiyorum. Ama ben hala soğumasını beklemediğimiz için olduğunu düşünüyorum. Böyle hissettiriyor.
Bir şeyler yaptım ama çok da oldu gibi değil.
Wow. Pirinçler çıkıyor.
Ya bu arada bana hep zaten izlerken bu mantıklı gelmemişti.
Çıkmasının sebebi ne acaba?
Pirincin dışında olması. Ama yapıyorlardı. Denemek istedim ben de.
Denemek istedik, evet. Ama bence yaptın ya.
Ama olmadı bence. Bence olmadı. Neyse. Bir kere daha deneyeyim mi?
Nasıl deneyeceksin? Ay çok kötü olur bence. İyice aynen sıktırmam lazım sanırım.
Evet.
Bak.
Biraz daha oldu gibi.
Sıktırınca oluyor. Pirinçler o şekilde yapışıyor. Evet.
Tamam.
Tabağın içinde mi keseceksin?
Evet, bunu böyle bir tabağın içine almam gerekiyor.
Hı hı. Al bakalım.
Pirinçler gerçekten çok yapışkan. Her tarafı mahvettik bu arada.
<laughs> Olsun.
Hadi bismillah. Şimdi bunu ben bir ortadan kesmek istiyorum.
Evet, ilk önce ortadan kesiliyor.
Kesemiyorum. Maalesef videonun buradan sonrası ses kaydı yok arkadaşlar. Çünkü mikrofonların şarjı bitti. Şarjı bittiği için biz de dışarıdan seslendirmek istedik. Burada sushi'nin kesimini yapıyorum. Kesiminde biraz zorlandım. Zaten görüntüsü de çok da iyi olmadı gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum artık, yorumlarda nasıl olduğunu siz de yazabilirsiniz. Bu şekilde daha sonrasında Melisa geçti sushi'sini yapmaya.
Yosunumu aldım. Daha sonra pirincini koyuyorum. Pirincimi iyice yayıyorum. Sonra yengecimi, salatalığımı ve avokadomu koyduktan sonra sarmaya başlıyorum. Sarma işlemini çok beceremedim. Böyle sıkı sıkı yapmaya çalıştım pirinçler iyice yapışsın diye. Daha sonra işte matı falan çekmeye <laughs> çalışıyorum. Çok fazla yapamadım dediğim gibi. Ama güzel bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum. Çok güzel bir şekilde bitirdim. Sonra kesmeye geçiyoruz. Ve yine ilk önce bıçağımı ıslatıyorum. Kesiyorum iyice. Ve size gösteriyorum. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bence kesinlikle Mustafa'dan daha güzel yaptığıma inanıyorum. Bunu yorumlarda belirtin. Mustafa'nın kimi, benim kimi? Gördüğünüz üzere sağdaki benimki yani. Göstermeye gerek yok.
Daha sonrasında tadıma geçiyoruz. Çubukları çok da başarılı tutamadık ama Melisa benden daha başarılı gördüğünüz gibi aldı. Ben de tadacağım şimdi. Soya sosuna birazcık fazla bandığım için açıkçası çok tuzlu geldi. Gördüğünüz gibi zaten yüz ifadem de belli. Hiç mutlu değilim yerken. Melisa da bana şaşkın şaşkın bakıyor.
Beğenmezsen çıkarabilirsin diyorum. <laughs> Ama tadının iyi olduğunu söylüyor. Daha sonrasında ben deniyorum ve gördüğünüz üzere ağzıma atamıyorum. <laughs> Hepsini atmak istemiyorum ve kusmaya gidiyorum. Çok kötü bir tadı var bana göre. Aşırı derecede yosun tadı ağzıma geliyor, kokusu ağzıma geliyor ve kesinlikle katlanabileceğim bir şey değildi. Direkt çıkarmaya gidiyorum.
Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım ki eğlenceli olmuştur sizin için. Biz yaparken gerçekten çok eğlendik. Bize abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bildirimlerinizi açık tutun, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.